Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine harika bir ana yemekle geldim. Çok güzel bir yemekle geldim sizlerin karşısına arkadaşlar. Bugün patlıcan kebabı yapıyoruz. Hemen kıymalarımızı, diğer malzemelerimiz hazır. Köftemizi yoğurmakla başlıyoruz arkadaşlar. Soğanımızı, sarımsağımızı annem elinde ince ince güzelce doğradı. Ve etimizle buluşturduk arkadaşlar. Şimdi bir tane yumurtamızı ilave ettik.
İsteyen robottan da geçirebilir anneciğim.
Burada da baharatlarımız var arkadaşlar. Galeta unumuzu da koyduk. Köftemizi güzelce yoğurup arkadaşlar on beş dakika buzdolabında dinlendireceğiz. Daha sonra dinlendirdikten sonra köftelerimizi yapıp patlıcanlarımızla güzelce birleştirip yemeğimizi yapacağız inşallah. Çok güzel olan bir yemeğimiz. Hem pratik hem lezzetli. Zaten pratik yemek deyince bizim YouTube kanalımızı mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. El oyalamayan güzel lezzetlerimiz var. Girip izleyip izledikten sonra beğeni yapmayı unutmayın. Bir de abone değilsek abone olup bizlere destek olun arkadaşlar. Annem güzelce kıymamızı yoğursun. Ben de sizlere son halini göstereyim. Annem köftemizi güzelce yoğurmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz bu şekilde hemen yanımıza tabağımızda hazırlamış. Köftelerimizi yapıp o şekilde dinlendireceğiz değil mi anne?
Evet anneciğim. Anneciğim bir köftemiz yağlı olduğu için çok sıvı yağ kullanmadım. Bir iki yemek kaşığı sıvı yağ gezdirdim üzerine.
Bu şekilde köftelerimiz hazır olmuş oluyor arkadaşlar.
Evet. Böyle on beş yirmi dakika dinlendireceğiz anneciğim. Bu küçük oldu. Bir tane daha göstereceğim annem.
Biz arkadaşlar her zamanki gibi mutfağımızın başına geçtik. Sizlere pratik ve güzel lezzetler sunmaya devam ediyoruz. Bugün de sizlere çok pratik bir yemek olan patlıcan kebabı yapıyoruz. Gördüğünüz üzere hiç el oyalamıyor. Köftemizi yaptık. Şimdi hazırlıyoruz. Buzdolabında dinlenirken köftelerimiz. Biz de orada patlıcanlarımızı hazırlayacağız. Daha sonra tepsimizi güzelce sıralayıp fırına vereceğiz. Oh, oldu da bitti. Gördüğünüz üzere çok pratik yemeklerimiz ama lezzeti bir o kadar şahane.
Oldu da bitti.
Hepsi
Maşallah. Nazar değmez inşallah.
inşallah.
<laughs>
<laughs> Hepsini yapalım. Sizlere aşama aşama hepsini göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, köftemizi yaptık, koyduk dolaba. Şimdi patlıcanlarımızı kesmeye sıra geldi. Şimdi annem hemen patlıcanlarımızı kesiyor. Bu şekilde olacak değil mi anne?
Evet anneciğim.
Böyle yuvarlak yuvarlak ayarlı bir şekilde kesiyoruz.
İrili ufaklı.
Evet arkadaşlar, annem <laughs> Ayarla yapamıyor.
Yaptım sanki.
Güzel oldu.
<laughs> Evet.
Hepsini yapalım arkadaşlar. Patlıcanlarımızı bu şekilde doğrayacağız. Güzelce hepsini ayarlayalım. Bütün malzemelerimizi, köftelerimiz de dinlensin. Sıralarken sizlere tekrardan göstereyim ben de. Annem kese dursun. Arkadaşlar köftelerimiz dinlendi. Patlıcanlarımızı kestik, hazırladık. Burada da yap- arasına koyacağımız domatesimiz, soğanımız ve yeşil biberlerimiz hazır. Şimdi hemen sıralamaya başlıyoruz inşallah.
İnşallah. <laughs> Elim titremeze inşallah kızım. <laughs>
Arkadaşlar annem çok heyecan yapıyor.
Evet.
O kadar yemekleri yapıyor ama bir türlü heyecanını yenemedi. Artık sizler de alışmışsınızdır zaten.
Böyle sıralayayım anneciğim. Gördüğün gibi böyle.
Bu şekilde arkadaşlar sıra sıra sıralayacağız.
Evet.
Hepsini yapalım, sizlere gösteririm. Harika bir ana yemeğimiz arkadaşlar. Arkadaşlar patlıcan kebabımız hazır, görüyorsunuz. Bu şekilde sırayla sıraladık. Ortasına da küçük çeri domatesin biraz büyüğünden charleston biber, kuru soğan ve sarımsakla süsledik. Ortasını da gayet lezzetli oldu. Zaten kebabın olmazsa olmazı soğan, domates. Şimdi salçalı su yapmıştık. Onu da koyalım ve önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza verelim. Güzelce pişmesini sağlayalım arkadaşlar.
Biraz daha su koyacağım anneciğim. Ondan sonra yağlı kağıdımızı ıslatacağız.
Üzerini kapatıp
Evet, üzerini kapatıp fırınımıza vereceğiz arkadaşlar.
yemeğimiz güzelce pişsin arkadaşlar, güzelce. Ben de sizlere son halini göstereyim. Gerçekten lokum gibi oluyor. Çok da lezzetli oluyor.
Çok güzel oldu. Evet anneciğim.
Evet, şimdi bu güzelliği fırına gönderelim arkadaşlar. Güzelce pişsin. Evet arkadaşlar, yemeğimizi görüyorsunuz. Çok güzel olmuş. Ay, enfes görünüyor anne. Böyle fokur fokur kaynıyor.
Evet kızım.
Biraz daha pişmesi var arkadaşlar. Güzelce pişsin, sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz şimdi çıktı fırından. Gayet lezzetli oldu.
Çok güzel oldu anneciğim.
Görüyorsunuz siz de.
Evet, muhteşem.
Evet, görünüşü zaten güzel olduğunu gösteriyor. Şimdiden yapacak olanlara, deneyecek olanlara kolay gelsin arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.